Kıymetli arkadaşlar, Açık Öğretim Lisesi Matematik iki konularını anlatmaya başlıyoruz. İlk konumuz üçgende açı konusu. Bu konu anlatımını takip ederken İsabet Yayıncılığı'nın çıkardığı Matematik iki Açık Öğretim Lisesi kitabı önünüzde olursa buradaki örneklerin tamamı orada mevcut. Daha rahat bir şekilde dersi takip edebilirsiniz. Başlayalım dersimize. Arkadaşlar önce üçgeni kısaca tanımlayalım. A B C üçgeninin köşeleri, A B, B C ve A C üçgeninin kenarları, üç tane doğru parçasının birleşmesiyle oluşan geometrik şekle biz üçgen diyoruz. Arkadaşlar üçgende üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece, dış açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. Bunu hemen şekil üzerinde belirtelim. Üçgenin iç açılarına burası A açısı, burası B açısı, burası C açısı olsun. Arkadaşlar bütün üçgenlerde iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Bunu şekil üzerinde ifade edecek olursak A açısı artı B açısı artı C açısı her zaman yüz seksen derecedir. Arkadaşlar üçgende açılarda bilmemiz gereken en önemli kurallardan birincisi. Hangi üçgen olursa olsun iç açılar toplamı her zaman yüz seksen derecedir. Arkadaşlar iç açılara komşu olan ve iç açıları yüz seksene tamamlayan şu dışarıdaki açılara biz dış açılar diyoruz. Bakın onları da X, Y ve Z olarak adlandıralım. Yine üçgende dış açıların ölçüleri toplamı üç yüz altmış derecedir. Şekil üzerinde bunu belirtecek olursak X dış açısı, Y dış açısı ve Z dış açısının toplamı bütün üçgenlerde üç yüz altmış derecedir. Arkadaşlar bu iki kuralla açık öğretimde çıkan soruların çoğunu çözebiliriz. Burada daha önceki bilgilerinizden biliyor olmanız lazım ama kısaca ben size bir not hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar, doğru açı diye bir kavramımız var. Üçgende her köşede iç açıyla dış açı doğru açı oluşturur. Dolayısıyla bu iki kuralın haricinde işte ekstra olarak bilmenizde fayda var. Burada bakın A köşesinde A ile X'in toplamı doğru açı olur. Yani toplam yüz seksen derecedir. Aynı şekilde B köşesinde bakın B açısıyla Y açısı, iç açıyla dış açının toplamı yüz seksen derecedir. C köşesinde de C iç açısıyla Z dış açısının toplamı doğru açıdan yüz seksen derecedir. Bunu da bilmenizde fayda var.
Şimdi bu iki kuralla ilgili sorular çözelim. Birinci örneğimiz. Verilen açı ölçülerine göre A B C X kaç derecedir? Arkadaşlar birinci kuralımız neydi? Üçgende iç açılar toplamı yüz seksen derece. Hemen bu üçgende x artı yetmiş beş derece artı kırk beş derece eşittir yüz seksen derece. yetmiş beş ile kırk beşin toplamı arkadaşlar yüz yirmi derece yapar. Karşıya eksi olarak atalım. X eşittir yüz seksen eksi yüz yirmi. X eşittir altmış derece olarak bulunur arkadaşlar. Bakın üçgende açının birinci kuralı. İç açılar toplamı yüz seksen. Bir sonraki soru. Verilen açı ölçülerine göre D B A eşittir X kaç derecedir? Bakın arkadaşlar burada da üçgenin dış açılarını vermiş. yüz kırk derece, X derece, yüz on derece. Neydi üçgendeki ikinci kuralımız? Dış açıların toplamı üç yüz altmış dereceydi. O halde toplayalım dış açıları. X artı yüz on artı yüz kırk eşittir. Dış açı olduğu için üç yüz altmış derece. Arkadaşlar buradan X artı iki yüz elli derece eşittir üç yüz altmış. iki yüz elliyi karşıya eksi olarak atarsak bizden istenen X açısı yüz on derece olarak bulunur. Yine bir sonraki soruya geçelim. Arkadaşlar bize verilen üçgen ister küçük olsun ister büyük olsun bu iç ve dış açılarını hiçbir zaman değiştirmez. Bakın burada iki tane üçgenimiz var. Birincisi büyük üçgen A B C üçgeni. Arkadaşlar A B C üçgeninde dikkat ederseniz A açısı, B açısı ve C açısının toplamı yüz seksen derece olacak. Önce A açısını bulalım. Daha sonra küçük üçgende X açısını bulacağız. A açısının bulunduğu yere arkadaşlar küçük a diyelim. Şimdi A B C üçgeninden bakın büyük A B C üçgeninde neyi yazalım? İç açılar toplamını yazalım. A açısı artı altmış derece artı yetmiş derece eşittir yüz seksen derece. Arkadaşlar altmış ve yetmişi topladığımız zaman yüz otuz yapar. Karşıya eksi olarak atalım. A eşittir yüz seksen eksi yüz otuz.
Arkadaşlar A açısı buradan elli derece olarak bulunur. Şimdi şekil üzerindeki bulduğumuz A'yı yerine yazalım. elli derece. Peki arkadaşlar, şimdi A D E üçgenine dikkatinizi çekiyorum. A D E üçgeni de bir üçgen mi arkadaşlar? Evet. Ve o halde bu üçgenin de iç açıları toplamı yüz seksen derece. Bakın şuraya yazıyorum. A D E üçgeninde iç açıların toplamı elli derece bulduk A'yı. Artı otuz derece artı X açısı üçgenin iç açılarından yüz seksen derece. Arkadaşlar elli ile otuzu toplarsak seksen, karşıya eksi olarak atalım. X eşittir yüz seksen eksi seksen, X yüz derece olarak bulunmuş olur. Bakın üçgenimiz ister büyük olsun ister küçük olsun hiç önemli değil. Önemli olan bütün üçgenlerde iç açılar toplamı yüz seksen derece. Yine bir sonraki soruya geçelim. Yukarıdaki verilere göre x kaçtır? Arkadaşlar burada da iki tane üçgenimiz var. Birincisi A B C üçgeni. Bakın şu A B C üçgeni. Diğeri de, diğeri de arkadaşlar F D C üçgeni. Önce A B C üçgeninde şu C açısını bulabilir miyiz acaba? Tabii ki buluruz. Şöyle ki üçgenin iç açılar toplamından bakın A B C üçgeninde şuraya belirtelim. A açısı elli beş derece artı B açısı dik. Arkadaşlar dik açı biliyorsunuz doksan derece. Artı C açısının toplamı yüz seksen derece. doksan ile elli beş toplarsak arkadaşlar yüz kırk beş. Karşı eksi olarak atalım. yüz seksen eksi yüz kırk beş. Arkadaşlar buradan C açısının otuz beş derece olduğunu görürüz. Bu bulduğumuz değeri şekilde C açısının karşısına yazalım. otuz beş derece. Şimdi ikinci olarak arkadaşlar D F C üçgenine bakalım. Onu da şuraya yazalım. D F C üçgeninde yine iç açılar toplamından X artı diğer iç açımız yirmi beş artı üçüncüsünü de bulmuştuk biraz önce C, o da otuz beş. Yine iç açıların toplamı yüz seksen derece. yirmi beşte otuz beş toplarsak altmış yapar. altmışı karşıya eksi olarak atalım. X eşittir yüz seksen eksi altmış derece. Arkadaşlar bizden istenen açı yüz yirmi derecedir.
Bu iki temel kuraldan sonra üçgenin yardımcı elemanlarından bahsedelim. Bu üçgenin yardımcı elemanları arkadaşlar üçgende açıda bize yardımcı olacak. Alanda, açıortay, kenarortay, ileride bu yardımcı elemanları göreceğiz. Şimdi kısaca tanıyalım. Birincisi yükseklik. Yükseklik tanım olarak arkadaşlar bir köşeden bu şekilde A köşesi olarak verilmiş. Karşı kenara veya uzantısına çizilen dik doğru parçasına yükseklik denir. Bakın arkadaşlar A köşesinden tam karşısındaki kenara dik çekilmiş. Dolayısıyla bu A'ya ait yüksekliktir. Peki hocam diğer kenara ait yükseklik yok mu? Var arkadaşlar. Mesela burası B kenarı. Biz B köşesinden B kenarına bir dik çekersek bu B'ye ait dikmedir. Ve buna da H B, B'ye ait yükseklik. Aynı şekilde arkadaşlar C kenarına ait yüksekliği de çizebiliriz. Burada bilmemiz gereken yükseklik denildiği an bizim aklımıza bir köşeden karşı kenara inilen dikme gelecek. Diğer yardımcı doğrumuz arkadaşlar kenarortay. Zaten bunun tanımı isminde gizli. Neymiş kenarortay? Bir köşeden karşı kenarın orta noktasını birleştiren doğru parçasına kenarortay denir ve V harfiyle gösterilir. V A demiş. Neden V A demiş? Çünkü burası A kenarı. A kenarına ait kenarortay V A. Bakın B kenarına ait kenarortayı çizelim. Arkadaşlar bu da nedir? V B. Kenarortay olduğu için burayı iki eşit parçaya ayırır. Bakın burası da B kenarı. B kenarına ait kenarortayı çizdik. Kenarortay konusunda bu kenarortay ile ilgili diğer kuralları detaylı bir şekilde göreceğiz. Şimdi sadece tanı-, tanıyalım yeterli. Diğer arkadaşlar açıortay. Yine bu isminden anlaşılıyor. Bir açıyı iki eş parçaya ayıran ışına açıortay doğrusu denir ve N harfiyle gösterilir. Yine N A demiş. Niçin? Çünkü burası A kenarı. A kenarına ait açıortay olduğu için N A ile gösterilir. Biz açıortay denildiği an bileceğiz ki bu açıortay ait olduğu açıyı iki eşit parçaya bölüyor. Şimdi bu tanımlarla ilgili güzel bir soru. Arkadaşlar şekilde B C kenarına ait yükseklik A D, A B C'nin açıortayı B E olduğuna göre. Bakın tanımları kullanalım. Arkadaşlar B C kenarına ait yükseklik neymiş? A D'ymiş. O halde arkadaşlar burası şu D açısı kesinlikle kaç derecedir? Kaç derecedir arkadaşlar? doksan derecedir. Diktir çünkü. O zaman D açısı doksan derece. Peki diğer bilgi ne? A B C açısının açıortayı B E imiş. Arkadaşlar o halde bu B açısını iki eşit parçaya bölen bir Doğru parçasıdır. Çünkü açıortay. E bizden şimdi B A D açısını, yani şuradaki şu açıyı soruyor. Bakın tanımları kullanarak açıortay ve dikliği koyduk. Arkadaşlar gelin önce şu F açısının ters açısını yazalım. Burası yetmiş derecedir. Ters açılardan biliyoruz. E, B D F üçgenine bakın arkadaşlar. B D F üçgeninde. Burada şöyle bir kısa pratik vermek istiyorum. Arkadaşlar, dik üçgende iç açılar toplamı yüz seksen derece mi? Evet. E şimdi zaten açılardan birisi doksan olduğuna göre diğer iki açının toplamına ne kalır arkadaşlar pratik olarak? Diğer iki açının toplamına da doksan derece kalmaz mı? Bunu da pratik olarak not ederseniz sorularda kullanabilirsiniz. Neden? Çünkü bir açısı doksan derece olduğu için yüz seksenden doksanı çıkardık. Diğer iki açının toplamına da doksan derece kalıyor. Şimdi o pratiği gelin burada kullanalım. B D F açısında bir açı doksan derece. O zaman burası yetmiş derece ise buraya ne kalır arkadaşlar? yirmi derece kalır. Üçgenin iç açıları toplamından. E, açıortay olduğu için burası da yirmi derece. E şimdi son olarak A B D üçgenine bakalım. A B D üçgeninde benden şu soru işaretini istiyor. İç açılar toplamından benden istenen kısım artı B açısının toplamı kırk derece artı D açısı doksan derece. Peki yüz seksen. Arkadaşlar doksan ile kırkı toplarsak yüz otuz, karşıya atalım. Benden istenen açı elli derece olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Şu pratiği de kullanabilirsiniz. D açısı doksan, B açısı kırk. Bu soru işaretine otomatikman kaç derece kalacak arkadaşlar? elli derece kalacak. Dolayısıyla açı elli derece.